Bazı kesimler var. Özellikle peygamberler hakkında ve özellikle peygamberimiz hakkında peygamber öldü, gitti, çürüdü vesaire gibisinden haddini aşan ifadeler kullanıyorlar. Özellikle bunları söyleyen bu Vehhabi Selefi dediğimiz ahmak beyinsiz bir kesim var. Cenab-ı Allah şehitlere bile ölüler demeyin derken rahmetellil alemin, alemlere rahmet olarak yarattığı en sevgili Habibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme biz öldü diyebilir miyiz ya? Bir şehide bile bunu demeyin diyor Cenab-ı Allah. Tamam, dünya hayatı gibi bir hayat yaşamıyor ama hakikatte yaşıyor. El enbiya'u ehya'un fil kubur. Nebiler, peygamberler kabirlerinde hayattadır, yaşıyorlar diyor Efendimiz. Hüm yusallun, onlar orada namaz kılıyorlar. Cenab-ı Allah peygamberlerin bedenini toprağa yemeyi haram kılmıştır buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i şu anda kabrinde o mübarek cesedi tas tamam duruyor. Hiç bozulma falan yok. Bu hadis-i şerife göre mübarek ceset orada duruyor. Bazen görüyoruz yıllar önce ölmüş şehitleri bazen böyle görüyoruz. Daha değil mi? Terü taze duruyor, daha çürümemiş. Allah yedirmiyor toprağı. Yeme onun kulumun diyor. O benim için kanını akıttı. Onun cesedine dokunma diyor toprağa. Ve Uhud Savaşı'ndan 50 yıl sonra bir sel gidiyor oradan. Cenazeler defnedildiği zaman toprağa biraz yakın, yani yüzeye yakın defnedildi. Çok derine değil. Toprağı alıp götürünce sel, mübareklerin cesetleri ortaya çıktı. Aynen diyor gömüldüğü gün gibi duruyor diyor. Hiç değişiklik yok şeyinde, cesetlerinde. Şehitler böyle olursa, sahabeler böyle olursa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haydi haydi şu anda mübarek bedeni, cesedi şu anda kabir terü taze duruyor. Zaten bununla alakalı olarak Efendimiz biliyor ya, kim kabrimin yanında bana salat ederse ben onu işitirim. Kim de uzaktan bana salat ederse, selam gönderirse o bana ulaştırılır diyor. Ve görevli bir melek vardır. O melek bizim getirdiğimiz selamı anında Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme götürüyor. Ya Resulallah, senin şu ismindeki ümmetin sana selam ediyor. Önemli olan bunun şuurunda olabilmek. Bunun farkında olabilmek, o şuurla selam getirebilmek, selam vermek Peygamber Efendimiz'e. Bununla ilgili diğer hadis-i şeriflerde yine bir kimse bana salat getirdiği zaman onun selamını almam için Allahu Teala ruhumu iade eder. Bir kimse bana salat getirdiği zaman onun selamına karşılık vermem için Allahu Teala ruhumu iade eder diyor. Başka bir hadis-i şerifte şimdi Peygamber Efendimiz'e salat getirilmediği, selam verilmediği bir an var mı dünyada? Var mı? Yok.
Ki zaten Peygamber Efendimizin orası hiç boş kalmıyor ki. <laughs> Gece gündüz dolu. Sadece orada bile selam eksik kalmıyor. Ki dünyada her tarafında Müslümanlar ona her an. Yani ben şimdi getiriyorum, sen biraz sonra dünyanın her tarafında değişik değişik zamanlarda insanlar Peygamber Efendimiz'e selam ediyor, salat ediyorlar. Ya, bu kesintisiz bir şekilde devam ediyor. O zaman Efendimizin de ruhu kesintisiz bir şekilde orada kabri şeriflerinde duruyor. Peygamber bizi duymaz, öldü gitti diyenlere şunu sorabiliriz. Ettehiyyatı okurken Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü diyoruz. Ey Nebi, selam senin üzerine olsun. Efendimiz'e namaz içerisinde selam gönderiyoruz ya. Yani sen bunu bilmiyor musun değil mi? Peygamber öldü diyen, duymaz diyen, gerizekalı, beyinsiz. Sen namazda ettehiyyatı okurken Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü diyorsun. Ey Nebi, selam senin üzerine olsun diyorsun. Selam gönderiyorsun Resulullah'a. E sen duymaz dediğin birine mi gönderiyorsun selamı? Ayrıyeten yine Ahzab suresi 56'da Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahu Teala emrediyor. Ben ve meleklerim nebime, peygamberime salat ediyoruz. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, sallu aleyh, siz de ona salat edin ve sellimu teslima, tam bir teslimiyetle ona selam verin buyuruyor. Bir emir. Cenab-ı Allah haşa ölmüş, gitmiş, çürümüş, duymayan birisine mi selam verin diyor. Ya bu Vehhabi seni öyle bir beyinsiz insanlar ki yani işleri güçleri tekfir etmek zaten. Yani şu ayeti de mi görmüyorsun? Ayeti biliyorlar da düşünemiyor musun üzerinde yani? Allah'ın bir emri olduğunu, Resulullah'a selam edin diyor ya. Niye selam edin diyor? Canlı birine selam verilir arkadaş. Ben giderken şu taşa selam veriyor muyum ya? Selamun aleyküm taş diyor muyum ya? Peygamber Efendimiz selam veriyor kabirdekilere. Selam veriyor. Cansızlara mı selam veriyor orada? Orada Efendimiz biliyor ki kabirde bir hayat var, bir yaşantı var orada. Selam veriyor onlara. Tamam, bu hayattan ayrıldı. Ayrılması itibariyle biz ölmüş diyoruz. Esas hayat zaten ondan sonra başlıyor. Kabire koyulan bir insan orada boş kalmaz, boş durdurmazlar onu. Ya azap göreceksin ya nimet göreceksin. İkisinden birisi.